Herkese merhaba. Bugün sizlerle iki bin yirmi üç D G S'de çıkan kırk yedinci ile ellinci sorular arasındaki sözel mantık sorusunun benzerini çözeceğiz. Hadi başlayalım. Diyor ki X ve Y kamyonları İstanbul ve Ankara şehirlerine armut, böğürtlen, çilek, dut, erik, frambuaz, karpuz ve üzüm taşımaktadır. Kamyonların taşıdığı ürünlere ve ürünlerin taşıdığı şehirlere ilişkin bazı bilgiler şu şekildedir. Şimdi bir dur, nefes al. İlk kısmını okudun. Soruda bir tablo çizmek zorundasın. Bu tabloyu nasıl çizeceğine karar vermen için şöyle hızlıca soruyu gözden geçirmem lazım. İlk cümleyi okuduğumda aklımda kalan şey, iki kamyon var, tamam. E, iki tane şehre gidecek bunlar. Bir de ürünler vardı. Onları oraya götürecekti. Tamam, elimdeki bilgiler. Demek ki kamyonu biliyorum. Şuraya not al. Kamyon var elimde. Şehir var. Bir de onları götüreceğim ürünler var. Güzel. Peki bu sıralama sorusu mu? Hani böyle birinci, ikinci, üçüncü sırada bu şehirlere girecek. Artık bundan sonraki kısmı hızlıca öncülleri oku bakalım. Sıralama mı yoksa direkt böyle hani yatay dikey eksende sütunu yerleştirebileceğin bir şey mi diye. Okuyorum hızlıca. Her ürün tek bir kamyon tarafından bir şehre götürülecek. İki kamyon her iki şehre en az bir ürün taşımıştır. İki kamyonun taşıdığı toplam ürün sayısı eşittir. Bakın çok üstünde düşünmüyorum. Sadece ifadeleri hızlıca okuyorum. Sıralama var mı? Gözüme onu kestirmeye çalışıyorum. X kamyonu her iki şehre de eşit miktarda ürün taşıyor. Şu ana kadar hiç sıralama geçmedi. İşte çilek, erik Ankara'ya farklı kamyonlar. Diğerlerini de okuduğumda göreceğim ki sıralamayla ilgili bir şey geçmiyor. O zaman demek ki kamyon, şehir ve ürünleri ben bir tablonun içine gömmek zorundayım. Şöyle yapmanızı istiyorum. E, buradaki kısımda sizden ricam en çok ürün hangisi ise e, orta kısmına yazacağın o olsun. Öbür türlü çünkü buralarda çok fazla şeyler açmaya çalışırsın. Sıralama yoksa şayet, tamam. Şimdi burada en çok ürün ne var? İşte armut, böğürtlen, çilek, dut, meyveler var değil mi? Kamyonlar ve şehirler var. O zaman diyorum ki bunlar kamyon olsun. İlk buradaki sütunum bu X kamyonu, bu Y kamyonu olsun. Bunlar götüreceğim şehirler olsun. İstanbul, Ankara. Tamam. Artık sıralama olmadığı için artık diyelim ki işte armut İstanbul'a gidecek. Yaz bunun içine. İşte çilek buraya gidecek. Bunun içine yaz. Tamam. Demek ki bu şekilde oluşturdum. Artık sakin sakin okuyup tablomu yapabilirim. Dedi ki her bir ürün tek bir kamyon tarafından tek bir şehre gidecek. Yani diyor ki sen armutu aldın, İstanbul'a X kamyonuna götürdün, bir kısmını da Y kamyonuna götüremezsin. Her bir ürün tek bir kamyonla. Tamam, bu bilgiyi kafama aldım, yanına tik koydum. İki kamyon her iki şehre en az bir ürün taşımıştır. Ha, bak bu güzel. Her iki şehre, yani X kamyonu hem İstanbul'a hem Ankara'ya minimumda bir ürün taşısın. Y kamyonu da İstanbul'a Ankara'ya minimumda bir ürün taşısın. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Buradaki kutucukların her birine en az bir tane meyve yazacaksın demek. Yani boş kutucuk kalmayacak. Şuraya not al. Boş kutucuk Şöyle kalmasın diyor. Tamam. Okey, bu bilgiyi de aldım. Yanına gene bitti kısmını yapalım. İki kamyonun taşıdığı toplam ürün sayısı eşittir. Güzel. Kaç ürünüm var bilmiyorum. Say- sayalım. Armut, böğürtlen, çilek, dut, erik, frambuaz, karpuz, üzüm. Kaç tane ürün oldu? üç, altı, sekiz. sekiz tane ürünüm var. Tamam. İkisine taşıdıkları neydi? Eşit. Yani X kamyonu da dört tane taşıyacak. Y kamyonu da dört ürün taşıyacak. Gel yaz bakalım şuraya. Buraya dört, buraya da dört. Tamam. Şunu da artık bitirdim işimi. Onu kullanmayacağım. X kamyonu her iki şehre de eşit miktarda ürün taşıdı. Çok güzel bilgi. X kamyonu kaç tane e, taşıyordu ürün? dört. Her ikisine de eşit. İstanbul'a, Ankara'ya. Yani dördü ikiye böl. Buna X kamyonu de, buna Y kamyonu de. dördü ikiye böl. iki iki taşıyacak. E peki hocam şu tepelerine mi iki yazayım? Ee, şu içlere yazabilirsin ama gene görüntü karışır. Senden ricam burada iki iki taşıyacak ya, ikili yere böl. Yani şuraya bir tane meyve, buraya bir meyve. Bu şekilde yazabilirsin. Tamam. Artık bunu da kullandım. Bununla da işim bitti. Çilek ve erik Ankara'ya farklı kamyonlar tarafından taşınıyor. Hmm, çilek erik Ankara'ya, yani şu sütunda olacak çilekli erik ama farklı kamyonlar diyor. O zaman şunun altına çilekli erik yazmak istiyorum. Tam bitiremedim bunu. Yani yerleştireceğim ama nerede olacak? X kamyonunda mı, Y mi? Hangisi X, hangisi Y? Şu anda bu belli değil. Şunun yanına bir soru işareti kullanıyorum. Bununla işim bitmedi demek, tamam. Dut ve karpuz X kamyonu tarafından farklı şehirlere taşınmıştır. Aa, bu ifade güzel. Direkt yerleştirebileceğim bir şeymiş gibi geldi bana. Şimdi X kamyonu tarafından farklı şehirlere. Güzel. Yani dutla karpuz. Buraya dut yazabilirim. Buraya da karpuz yazabilirim. Ama dur. Tam kesinlik yok. Hani evet şu, şu sırada olacağını biliyorum ama belki karpuz burada, dut burada. O yüzden şuraya şöyle bir hani yerlerini değiştireceğini göstermek için ok çiziyorum. Güzel. Bakın dutla karpuz X kamyonu tarafından farklı şehirlere. Farklı şehirlere gideceğini biliyorum. Dutla karpuz X kamyonuna gidecek. O yüzden karpuz burada, dut burada, dut burada, karpuz burada olabilir. Bakın bu bilgiyi de kesin kullandım. Şu işaretin anlamı da yer değiştirebilir demek. Artık bunu da daha dönmeme gerek yok. Geldim bir sonraki bilgiye. Böğürtlen ve frambuaz aynı kamyon tarafından aynı şehre taşındı. Tamam. Şimdi burada bir ürün kaldı. X kamyon tarafından böğürtlen veya frambuaz taşınamaz. Çünkü X İstanbul'a bir tane, Ankara'ya bir tane ürün götürme hakkı var. O zaman burada Y kamyonuyla olacak. Yani evet, şunun Y kamyonu olduğunu biliyorum ama burada mı burada mı olduğunu bilmiyorum. O yüzden soru işareti koydum. Daha bunu da tam buraya yerleştiremedim. Geldim bir sonrakine. Ankara'ya üç ürün götüren kamyonun kasasında erik yoktur. Hmm. Şimdi Ankara'ya erik gittiğini biliyorum.
üç ürün gönderen kamyon diyor. Şimdi Ankara'ya X kamyonu kaç tane ürün gönderecek? Kaçlık yer açmıştık? iki. E o zaman Ankara'ya üç ürün gönderen kamyonun ne olması gerekiyor? Y. O zaman gel bakalım buraya üç tane yer aç. üç meyve için yer aç. bir, iki, üç. E toplamda kaç tane götürülecekti? dört. O zaman buraya da bir tane yazacağım. Bakın artık bunu böyle yaptığım anda doldurmak çok kolay. Şimdi cümleyi bir daha okuyorum. Ankara'ya üç ürün götüren kamyonun kasasında erik yoktur. Bak şimdi üç ürün götüren kamyon Y ise e, erik nerede olmak zorunda? Ankara'ya gidecek ya erik burada biliyorum zaten. Çilek ve erik Ankara'ya gidecekti. O zaman X de gidecek. Bu kesin bilgi. Artık bunun üstünde çiz. Dönmeyeceğim. Bitti bununla işim. Tamam. E, o zaman eriği buraya yerleştirdim. O zaman çilek de Y kamyonuyla olacak. Bunu da buraya yaz. Tamam. Bununla da işimiz bitti. Şimdi buradaki soru işaretiyle işim bitti. Bunu yerleştirdik. Şurada bir şey kaldı yerleştirmediğim. Dedi ki böğürtlen ve frambuaz aynı kamyon tarafından aynı şehre. Tamam, Y kamyonu yani buraya yazacağım. E burada tek ürün vardı. O zaman böğürtlenle frambuaz burada olmak zorunda. Tamam. Yani böğürtlen ve frambuaz da Y kamyonuyla Ankara'ya gitmiş. Artık bakın tablodaki bütün bilgileri buraya koydum. Ama şu iki tane yerim boş kaldı. Orada da ne olacak? Meyve yazacağım. Peki hangi meyveleri kullandım ben? Böğürtlen, frambuaz, çilek, erik, karpuz, dut. O zaman şu okuduklarımın üstünü bir çiziyorum. Kalan meyvem üzüm ve armut. O zaman bakın burada armut, burada da üzüm olacak. Ya tersi varsa? E tersi varsa diyorsam böyle bir şey. O zaman şunların da değişebileceğini biliyorum. Demek ki bakın burada kesinlik olmayan dutla karpuz. Evet X, karpuz, X kamyonu için kesin ama hangi şehre gittiği kesin değil. O zaman bunlar böyle yer değiştirebiliyor. Veya armutla üzüm. Evet ikisi de İstanbul'a gidiyor ama hangi kamyonla gittiğini bilmediğim için bunlar da kendi içinde yer değiştirebilir. Artık bakın tablomuzu çizdik. Bütün her şeyi buraya yerleştirdik. Şimdi bununla ilgili dört tane soruyu çözmeye geldi sıra. Diyor ki kırk yedinci soruda buna göre diyor armut, frambuaz ve karpuz ürünlerinden hangileri İstanbul'a taşınmış olabilir? Kesinlik yok. Şimdi baktım armut İstanbul'a taşınmış olabilir. Çünkü armut, üzüm daha hatta İstanbul'a kesin taşınacak ama hangi kamyonla taşındığını bilmiyorum. Tamam. Frambuaz. Frambuaz burada işim yok onunla. Buna eksi koydum. Karpuz. Peki hocam karpuz sen Ankara'ya yazdın. Ama bak Ankara'ya yazdım ama şöyle şu iki taraflı ok çizdim. Bunlar yer değiştirebilir. Yani karpuz burada, dut burada da olabilir. Demek ki zaten olabilir diyor, kesinliği sormuyor. Armutla karpuz İstanbul'a taşınmış olabilir olduğu için bir ile üçten cevabımız Denizli oldu. İşte bu kadar.
Diğer soru. Aşağıdakilerden hangisi kesinlikle aynı kamyon tarafından aynı şehre taşınmıştır? Şimdi bakın şunlarda kesinlik yok. Armut, üzüm, dut, karpuz. Bunlarda zaten kesinlik yok. Değil mi? E, o zaman ne yapmam gerekiyor? Onları gördüğün şeyleri direkt at zaten. Armutu at. İşte üzümü at. Varmış üzüm. Karpuzu at. Karpuz gördüm attım. Başka ne var? Ee, dut. Dut da var. At. Bak bu sıradan attım, bu sıradan attım, bu sıradan attım, bu sıradan attım. Kesinlik olan zaten kaldı. Böğürtlenle çilek. Bak böğürtlenle çilek Ankara'ya hangi kamyonla gidiyor? Y ile bitti işte bu kadar. Tamam. Geldi kırk dokuzuncu soru. Aşağıdaki ürünlerin hangisinde taşındığı kamyon ve şehir kesin olarak biliniyor? E zaten şunlarda kesinlik yok demiştim. Armutta, dutta, üzümde, armut dut bir de karpuzda. Kesin olan kim? Çilek. O da Bursa. Tamam. Bak zaten şu ok çizdiklerim kesin değildi. Geldik son sorumuza. İki şehre taşınan ürünlerin ve bunları taşıyan kamyonların tam olarak belirlenebilmesi için aşağıdakilerden hangisi bilinmesi yeterlidir? Şimdi benim bir şurada belirsizliğim var, bir burada belirsizliğim var. Yani dutla karpuzun yerini belirlersem, armutla üzümün yerini belirlersem, mesela işte üzüm İstanbul'a X ile taşındı derse otomatikman armutu da bulmuş olurum, aşağı iner değil mi? Buraları sabitlersem sonuç biter. Şimdi diyor ki X kamyonunun, şu kamyonun İstanbul'a taşıdığı ürünleri bil diyor. Tamam, X kamyonu İstanbul'a diyelim ki dutla üzüm taşısın. E, dutu aldığımda karpuz Ankara'ya gidecek. Bu yer kesinleşecek. Üzüm dersem üzüm burada, armut aşağı inecek. Burası da kesinleşecek. Yani tek atışla, tek bir cümleyle iki tane bilinmeyen yeri de ne yaptım? Kesinleştirdim. O yüzden cevabım Adana. Peki diğer öncülerle de bir bakalım. Ne diyor orada? Neden olmayacağını gösterelim. Ankara'ya taşınan ürünlerin. Ankara'ya taşınan ürünlerin karpuz olduğunu bil. Erik, çilek, böğürtlen, frambuaz. Tamam. E, bu belirsizliği hallettin. Dutla karpuzun nerede olduğunu buldun. Ankara'ya olan bir ürünlerle. Ama armutla üzüm, e, bunlar yer değiştiriyordu. Bak o zaman kesinlik olmadı. Armutun taşındığı kamyon X'e taşınsın. O zaman üzüm burada. Ama hangi belirsizlik kaldı? Dut. Yani buradaki şıklar bir belirsizliği e, sabitliyor. Yani bir belirsizliği e, ne yapıyor diyelim? Buldurmamızı sağlıyor ama diğer belirsizlikle ilgili bir şey vermiyor diğer şıklar. Tamam. O yüzden onları alamıyoruz. Bugünkü dersimiz burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.